Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? SHOOT OUT oynuyoruz. Bugün Mustafa Fidan yok. Mustafa Oyunda kanaldayız. Tam da oyunun bitişine gelmişiz. İnşallah oyun müzikleri telifli değildir. Harita seçelim. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Nasıl bir oyun bir anlatayım böyle. VIP server'ı bedava. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Silah oyunu işte. Baya güzel ama. Vurdukça silah değiştiriyor böyle. O galiba bot bilmiyorum. Tarafta gidelim bak. İlk kilimi aldım arkadaşlar. İnşallah müziklerden sıkıntı yaşamam. Ama müziklerde biraz sıkıntı yaşayacağım gibi geliyor. Ne saçma bir silahmış. Ben bu arada sesleri kapatacağım ya. Korktum biraz açıkçası. Telif yerim diyorum, silah attıktan sonra şey yaparım. Böyle de bir zevk olmuyor arkadaşlar. Tamam. Açabiliriz ama bunu açmasak daha iyi. Şöyle. Açalım. İnşallah telif yemez yani. Kanal açısından sıkıntı yaşarız. Arkadan mı sıktı ya? Bu arada o adamı öldürebilirdim ya. Niye öldüremedim ben de.
Böyle saçma güzel silahlar var. Bazı silahlar çok saçma. Mesela örnek bu. Çok saçma. Arkamdaymış ya. Baya güzel bir oyun yani. Severseniz bir vs gelir yani. VIP'de. Kimle bilmiyorum da. Biriyle çekeriz yani VIP. Ben öldürdüm, öldürdüm bir de. Öldüm galiba. Aynen. Lan. Baya güzel oynarım ben bunu. Oyun bitiyor. Kim birinci olacak acaba? Normal serverda sıralamaya giremesem de girdim mi? Bakıyoruz. Yok, ben girmemişim hiç. Sıralamada yok. Büyük ihtimalle telif yiyeceğiz de zaten para kazanması açık değil kanalın. O yüzden hiçbir sıkıntı yok yani. Hiç sıkıntı değil. 5 dakika olmuş, bir el daha gireriz. Harita seçmişler. Seçmişler ya. Bu haritayı sevmiyorum. Bu aşırı haritasını seviyorum. Ekiple isterseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. En az 30 like istiyorum. Ekiple isterseniz yani. Benim bir ekibim var. Dağılmış ekip neyse. Taraftan gidemiyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu arada Roblox dışı oyun videolarını çekmeyi düşünüyorum. Karar veremedim yani, yorumlarda yazın.
Benim adama sıkıyor bunlar. Öldüm. Öldüremedim ya. Vurduğunuzda böyle sesler geliyor. İşte ben oradan anlıyorum vurduğumu. Öldüremedim ya. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Like atın. Like'larınız moral yani. Çok moral oluyor. Video çekme isteği getirtiyor. Bizim de güzel planlarımız var işte. Hedeflerimiz. Mesela 500.000 abone olmak istiyorum. Ama önce 100.000 olmam lazım. 100.000'de plaket veriyorlar. Bu aralar challenge videosu gelmiş. Geç bu kanala gelmez de. Tüm facecam'li videolar öbür kanala gelecek. Mustafa Fidan'ı. Buraya böyle oyun videoları gelecek. Bana mı sıkıyor? Tam buradan sıkıyor. Güzel bir yermiş gerçekten. Bazı haritalarda tek oynuyorum, bir de bazı silahlar kötü. Farklı oyunlar çekmeyi düşünüyorum işte. Bayağı oyun var aklımda, bilgisayarda da var. Bitiyor, el bitiyor. Sıralamaya girmeyi beklemiyorum zaten. Aynı sıralamada değiliz.
Dediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın işte. Bayağı uğraşıyorum. Kapak fotoğrafları yapıyorum. Yapmam normalde, öbür kanal için de yapıyorum. Öyle yani. Neyse şöyle. Bakın burada şey var. Buraya tıklayarak elbiseniz varsa giyebiliyorsunuz. Silah işte. Skini midir bilmiyorum. Kılıç var. Silah, bıçak. Güzel bir oyun gerçekten. Oyun kutu da veriyor. Kutuyu açıyorsunuz. Kutunun içerisinden biri çıkıyor. Eğer takım biriyle takım olmak istiyorsanız şuna tıklıyorsunuz. Davet ediyorsunuz. O da kabul ediyor işte. Öyle. Sonra oyun rastgele de takım yapabiliyor. O şey de var yani. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşçakalın.